Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi arkamda çok güzel bir çakarlı polis arabası ve arkada oturan bir suçlu ile burada görmüş olduğunuz gibi Roblox'ta Neighborhood Roleplay, roleplay oyunu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, ben burada emniyet müdürüyüm arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çakarlı polis arabamla hemen şöyle gidelim. Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi tam tam yirmi altı bin yüz otuz altı lira param var. Yani görmüş olduğunuz gibi biraz zenginim. Şöyle hemen hızlıca gidelim. Bu paralar kolay kazanılmadı tabi arkadaşlar. Ne zor işler yaptık, ne şeyler yaptık. Şöyle Ford galiba bu. Ford, aynen Ford polis araba aracımla. Sirenleri kapatsam daha iyi olacak. Oyunda sanki bir kasma mı var anlamadım. Neyse şöyle hızlıca gidelim. Oyun bir roleplay oyunu. Evinize alıyorsunuz, eşyalarla diziyorsunuz falan filan. Çok geniş bir oyun. Biraz bazı sıkıntıları var. Görevler biraz sıkıntılı gibi ama onlar da düzelir mi artık bilmiyorum. Kaç senelik oyun çünkü bu. Marketi var, marketinden istediğiniz şeyi alabiliyorsunuz. Alışveriş yapılabiliyor. Onu alıyorsunuz, bunu alıyorsunuz. Güzel bir oyun. Buraya çit koymuşlar. Buradan arabalar aşağı uçuyordu çünkü. Yani her vakayı yetişiriz. Ee, olay yerine her zaman yakınız arkadaşlar. Her zaman yakınız. Silahımız belimizde, kelepçemiz belimizde, arabamız altımızda. Evet, meslek aşkı, ne yapacaksınız? Evler bedava buradakiler de, ben hep bu evi alıyordum. Bu evi almış birisi. Burayı alınmış. Aynen. Ben daha büyük bir ev vardı. O ne taraftaydı ya? Ya çok evle bir işimiz olmayacak bu bölüm. Ama bu bölüm bu oyunu tanıtma gibi bir şey. Benim arabama nasıl çarpıyorsun sen? Şerifmiş kendisi. Ne şerif anasını ya. Arabama çarpıyor ya. Devam et. Emniyet amirinin arabasına çarpıyor ya. Utanmazlar ya. Terbiyesizler işte arkadaşlar, ne yapacaksınız? Davar, davar, davar gibi sürüyor, davar. İşte davar olunca böyle oluyor.
Lan şu ev de alınmış ha. Lan tüm sevdiğimiz ev, sat-, evler de satın alınmış ha. En son oyunda evleri bedavaya alabiliyordunuz. Şu an ne değişti ne oldu bilmiyorum. Aha ne eskiden otobüsçülük yapardım be arkadaşlar. Ya, paralar kolay kazanılmadı tabii ki de ya. Otobüsçülük yapardık. Ha, bu evi alayım lan ben, aynen. Burayı alayım ben. Burayı alayım ben. Evet, çok güzel sürüyorum ben. Oyunda bir kasma mı var? Niye böyle bir kasıyor bu oyun? Hiç anlamış değilim ama aslında kasmaması gerekiyor. Neyse şuradan şu evi alayım. İleriki bölümlerde her ev değişir. Evler bedava zaten. Oo, çok güzel yeni özellik gelmiş. Eşyaları tek tek kendimiz yerleştiriyorduk. Artık eşyalar otomatikman kendisi yerleştirmiş. Çok güzel oldu bence. Şöyle garaj kapısını açalım. Bunları bana niye öğretiyorsun ki, sanki biz bilmiyoruz arkadaş. Bir dakika ya, nasıl açıyorduk bu kapıyı? Aynen böyle. Evet, arabadan inelim. Ulan arabada da birisi var ha. Hı, indi zaten. Nereye gitti ya o? Neyse geçsin o evi. Böyle kapatalım şunu. Görmüş olduğunuz gibi evimiz şöyle. Evimizin kapısını kilitleyelim. Ev, eşyalar böyle. Eşyaları değişir falan filan. Evin renklerini hiç beğenmedim. Görmüş olduğunuz gibi şöyle T V kumandası oluyor. Nerede o kumanda? Burada. Olduğunuz gibi uzaktan kumanda ile mükemmel çalıştı. Geri kapat. Evet. Haberler başlamış arkadaşlar. Ve kanal değişiyor. Görmüş olduğunuz gibi hava durumu falan filan. Oyunu severseniz oyunu çekerim, düşünürüm bir. Oyunun kasma sıkıntısını hallederim. Kapatalım televizyonu. Böyle üst katı varmış. Bu duvarların renklerini falan değiştirebiliyoruz biz. Hiç sıkıntı yok. Her şeyi halledebiliyoruz. Şöyle mesela böyle edit diyorsunuz arkadaşlar. Böyle paint deyince burada istediğiniz renk yapıyorsunuz.
Oyunda bir kasmayı hala çözemedim ben, bu kasmayı neden olduğunu. Böyle mutfağımız o tarafta, yatağım olacaktı benim. Burası o şey kapısı. Arabamızın olduğu yer. Bura benim yatağım. Yatak odam burası. Burası benim yatak odam. Burası evimiz. Yani arkadaşlar kısacası bir roleplay oyunu gibi ama biraz kasmayı şimdi anladım. Lavabomuz, banyomuz falan. Böyle. Ama bir önceki çektiğim oyun Bloxburg oyunu daha güzel tabii ki de. Bu Bloxburg oyununun ücretsiz hali gibi bir şey. Biraz farklı bu. İşte öyle arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağız? Şöyle limuzinim var. Zengin olduğum için kapıda kalmış. Bu içeride kalmış bu düdük. Gel lan gel. Gel lan gel. Şöyle bahçe kapımız var. Görmüş olduğunuz gibi barbekü falan filan. Burada bir köpek kulübesi falan. Oyun acayip kastı şu an. bir F P S'e kadar düştü arkadaşlar. O kadar. Neyse gitti o çocuk. Ulan limuzin de havada kalmış ha. Evet, limuzinim de var yani. Zenginim arkadaşlar ya. Görmüş olduğunuz gibi limuzinin içi böyle. Şöyle içindeki ışıkları falan kapatıyoruz. Zengin bir limuzinim yani. Arabalarınızı kilitlemeyince çalıyorlar ya. Terbiyesizler ya. Bence çok güzel bir limuzin be. Cadillac mı? Bunun da markasını tam çözemedim ama neyse. Limuzin burada kalsın. Bunun kapısını kilitleyelim. Bunun kapısını kilitleyelim. Ben şu içerideki arabamı alayım. Gezmeye devam edelim. Çünkü onunla pek gezemeyiz. Çok yavaş gidiyor limuzin. Evi kilitledik. Şu arabanın da kapısı kilitlensin.
Sirenleri yakar dolaşırım diyorum arkadaşlar. Şunu kapatayım. Şunu şuradan kapatalım. Normalde oyunun en büyük evi burası. Ben hep burayı alırım. İlk yetişen alıyor gibi bir şey işte yani. Oyun böyle arkadaşlar. Kısacası gidip tanıtma yapalım. Marketini falan filanı oraları gezdireyim size. Bu oyun diğer oyun daha iyiydi. O kadar söyleyeyim. Diğer oyun daha güzeldi. Biraz kasma sorunu, F P S ile ilgili sorunlar var bu oyunda. Ama işte değişik değişik videolar istiyorsunuz diye arkadaşlar. Değişik videolar çekiyorum yani. Şurası market olacaktı. Bir marketi gezelim. Mükemmel sürüyorum ya. Acayip iyi sürüyorum. Evet, şöyle bırakalım arabayı. Evet. Bu bir soygundur yapalım. Eller yukarı. Eller yukarı. Markette çalışan kimse olmadığı için sıkıntı yok ya. <laughs> Şehir benim. Görmüş olduğunuz gibi böyle dolaplar falan açılıyor. Böyle satın falan alabiliyorsunuz. Evinizde yapabiliyorsunuz falan filan. Evet, kapısı açık kalsın ya. Allah Allah. Emniyet müdürüyüm arkadaşlar yani. Ayık olun ya. Cipsler falan varmış. Hemen şöyle hızlıca alalım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle falan yiyebiliyorsunuz. Falan filan. Şöyle bir M dördü çekiyoruz. Herkesi tarıyoruz falan. Şuradan mesela ne diyeyim? Açıyorsunuz dolabı. Zenginim yani arkadaşlar. Şuradan bir gazoz. Bir gazozu, küçücük gazoza on bir dolar veriyorum ama şu cipsiye de on dört dolar verdim yani. <laughs> Dükkanlar falan var, pizzacılar falan, gidip oralardan pizza mizza bir şeyler, hamburgerci var falan filan, oralara gidebiliyorsunuz. Farklı arabalar var, görmüş olduğunuz gibi yeni araba gelmedi diye düşünüyorum. Böyle arabalar var. Bu zaten hala kapalı. O arabaların açık olanların hepsini satın alabiliyoruz. Bütün arabaları sürdüm artık. Yani emniyet müdürü olduğum için çakarlı arabayla geziyorum. Anlatabiliyor muyum yani? Koskoca emniyet amiriyiz yani arkadaşlar, değil mi? Nereye gidiyoruz biz ya? Nereye gidiyoruz ya? Karakolu gezelim. Ya pek yapacak bir şey bulamadım yani. Bir roleplay oyunu olmasına rağmen ama yapacak öyle pek bir şey yok arkadaşlar yani. Şöyle gidelim bir.
Şöyle hızlıca gezelim. Burada görüyorum burger var. Takocu var, Meksikan falan. Pizzacısıydı, lokantasıydı, her şeyi var. Ya işte emniyet müdürü olunca kimse bana bir şey diyemiyor ya. Yani arkadaşlar. Yıkıp döküyorum her yeri. Şuraya bir ambulans. Bak bak ambulansa bak. Ambulansmış. Allah Allah. Böyle park edelim abi. Buraya gelince bir oyun sapıtıyor. Arabadan mı bilemiyorum. Şöyle size, burası benim karakol arkadaşlar. Benim odam ne taraftı? Yani benim burada bir odam olacak ama ya hala yerini ben de öğrenemedim. <laughs> Burası tuvaletmiş. Burası ne? Ha, şöyle hapishanelerimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu niye açılmıyor ya? Ha. Ha, düzenleme getirmişler. Çok güzel. Böyle çok güzel kapı mapı açılıyor. Her şeyi güzelce. Burada değil benim oda. Burası sorgulama yeri. Evet arkadaşlar, burası benim odam. Görmüş olduğunuz gibi şu ortadaki benim. Gençlik zamanlarımız, aha gençlik. Aha. Sessiz olun lan dışarıdakiler falan. Şöyle masa başı, e, polis amiriyiz yani arkadaşlar. Burada donut var, donut yiyelim. Oo, hırsız bastı mekanı. M dördü çekme zamanı geldi. Evet. O buraya girecek mi? Evet, polis merkezine basıyor. Ne cüret ya, bu ne cüret ya. Eller yukarı. Kim bu polis merkezi basmaya çalışan ya? Nasıl ölmüyor ya? Beni öldü. Evet arkadaşlar. Hayatımız burada bitti. Öldük kendimiz. Böyle bu oyun. Yani güzel bir oyun. Şöyle bir hapishanelerimiz var böyle. Şöyle basketbol sahası falan filan.
Yani öldürülüyoruz durmadan. Neyse arkadaşlar, çok şey yapmadan. Bu videoluktan bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız, heh, pompalıyı çektim oğlum, neredesiniz lan siz? He? Kim kime şekil yapıyor lan? Benim mekanı basmak ha? Neyse arkadaşlar, bu video burada biter. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakamıyorsunuz. Ulan bir şey çıkamadı aynen. Evet. Kendinize iyi bakın. Bu videoluktan bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Daha çok bu Neighborhood videosu istiyorsanız aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Güzel bir like sayısı gelirse güzel bir bölüm gelir. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.